Bazen yoruluruz. Peşinden koşmaktan yoruluruz. Onun cevap vermesini beklemekten yoruluruz. Onun dikkatini çekmek için imkansızı yapmaktan yoruluruz. Ve en kötüsü, o fark eder. Çabayı fark eder, sorun yok derken saklanan çaresizliği fark eder. Fark eder ve gider. Hiç fark ettin mi? Sen ortadan kaybolduğunda, o ortaya çıkar. Sen ortadan kaybolduğunda, o hisseder. Ama ben oyun oynamaktan bahsetmiyorum. Zorla ortadan kaybolmak, fotoğraf paylaşmak, mutlu olduğunu kanıtlamak gibi şeylerden bahsetmiyorum. Bunları o uzaktan hisseder. Ben gerçek anlamda ortadan kaybolmaktan bahsediyorum. Sessiz kalmaktan, sakin olmaktan. Onun senin nereye gittiğini merak etmesine izin vermekten. Çünkü derinlerde, o hiçbir zaman kolay olanı istemedi. Erkekler anlamadıkları şeyleri özlerler. Emin olmadığı şeyin peşinden koşar. Ve sır da burada yatıyor. Onu kendinize çekmekle ilgili değil. Kendinizi sürüklemekten vazgeçmekle ilgili. Bunu anladığınızda, doğru şekilde ortadan kaybolduğunuzda, onun sizi aramaya başlaması gerekir. Ama önce, önce bir boşluk olur. Bir sessizlik. Acı veren bir şüphe. Sessizlik acı verir, değil mi? Sanki bizi tamamen yutuyor gibi. Ve en kötüsü, o da bu boşluğu hissediyor. Ama bunu asla itiraf etmeyecek. Asla. Erkekler sessizlikte özler. Senin bıraktığın boşlukta hissederler. O da, cep telefonu ve göğsünde ağırlaşan yokluğunda. Ama bunun için, gerçekten ortadan kaybolmalısın. Engellemek değil. Dolaylı mesajlar paylaşmak değil. Onun ruhundan kaybolmak. Radardan kaybolmak. Kesinliklerden kaybolmak. Carl Jung, kontrol etmeye çalıştığımız şeyin kaçtığını söylerdi. Ve bıraktığımız şeyin farklı bir şekilde geri geldiğini. Tutmaya çalıştığında kaçar. Bıraktığında garip gelir. Ve bu gariplik içinde özler. Çünkü anlamaz. Erkekler boşluğun yankısıyla başa çıkamazlar. Çığlığı anlar, dramayı anlar, talebi anlar. Ama boşluk, boşluk kafasını karıştırır. Ve kafasını karıştıran şey onu tutar.
Ama bunu yapmak için, bu şekilde kaybolmak için, önce içinden kaybolman gerekir. Beklentiden kaybolman gerekir. İhtiyattan kaybolman gerekir. Ve işte o zaman her şey değişmeye başlar. Sen ihtiyattan kaybolduğunda o hisseder. Ama ondan daha çok ilk hisseden sizsiniz. Göğsünüz sıkışır. Kafanız peşinden gitmek için binlerce bahane uydurur. Parmaklarınız mesaj atmak için kaşınır. Ama işte o anda, tam da dayanılmaz gibi görünen o anda, kontrolü geri kazanırsınız. Neden biliyor musunuz? Çünkü o, her zaman orada olan kadının peşinden koşmaz. Şüphelerin peşinden koşar. Gizemi. Acaba o bıktı mı? Y. Acaba kaybettim mi? Y. Carl Jung derdi ki, diğerini kontrol etmeye çalışarak huzur bulamayız. Anlaşarak huzur buluruz. Ve anlaşmak, bazen uzaklaşmak demektir. Sessiz kalmak demektir. Boşluğu senin adına konuşmak demektir. Açıklama yapmana gerek yok. Kavga etmene gerek yok. Değerini kanıtlamana gerek yok. Sadece özlenmen gerek. Ama zoraki özlenmen değil, gerçekten hissettiğin özlem. Senin karar verdiğin, senin sürdürdüğün ve içten içe biliyorsun. İşte o anda o kendini kaybetmeye başlar. İşte o anda sen ortadan kaybolduğunda, o neyi kaybettiğini anlar. Ve o anda oyun tersine döner. Oyun tersine döner ama senin planladığın için değil. O tersine döner çünkü o senin hissettiğini hissetmeye başlar. Güvensizliği, şüpheyi, boşluk korkusunu. Ve tüm bunda ilginç bir şey var. Sen her zaman oradaysan, o buna alışır. Sen bir sahneye dönüşürsün. Onun gününün bir parçası olursun, tıpkı cep telefonundaki bildirimler gibi. Oradaysan değer vermez. Ama sen ortadan kaybolduğunda, garip hisseder. O da farklılaşır. Rutin bozulur. Egosu senin varlığını özler. Bakışlarını. Buradayım, beni fark et demeni. Ama şimdi, şimdi senin orada olup olmadığını bilmiyor. Ve onu tutan şey bu. Güzelliğin değil. Söylediklerin değil. Kıskançlık değil. Boşluk. Kafasında gürültü yapan sessizlik. Carl Jung derdi ki, bilinçaltına indirilmeyenler, kader olarak geri döner.
O hissettiklerini görmezden geldiğinde, kader seni yokluğunda getirir. Eksikliğinde. Sen sustuğunda kalan yankıda. Ama şunu unutma. O seni özlemeden önce, kendi varlığını hissetmen gerekir. Ve bu, her şeyi değiştirir. Kendi varlığını hissetmek kolay gibi görünüyor, değil mi? Ama zor. Özellikle de kalbin sıkıştığında. Tek istediğin ondan bir mesaj olduğunda. Bir telefon. Herhangi bir işaret. Ama bak. Bazen bizi tutan şeyin o olmadığını fark ettin mi? Yalnız kalma korkusu. Sessizlikten korkmak. İçine bakıp gördüklerini beğenmemekten korkmak. Bu yüzden birçok insan peşinden koşar. Sevgiden değil, ihtiyaçtan. Seçimden değil, alışkanlıktan. Carl Jung, ışık figürlerini hayal ederek aydınlanamayacağımızı söylerdi. Ama karanlığımıza doğrudan bakarak aydınlanabiliriz. Ve ortadan kaybolmak, görmezden gelmek, uzaklaşmak. Bu onunla ilgili değil. Seninle ilgili. Bu karanlığa bakıp şöyle demekle ilgili. Ben buradayım. Kendime yetiyorum. Zor mu? Evet. Ama bu süreçte, bu sessizlikte, o seni aramaya başlar. Senin hissettiklerini hisseder. Senin artık orada olmadığını anlar. Kolay, öngörülebilir, teslim olmuş. Ve bu olduğunda, durur, bakıyor, özlüyor ve ilk kez kaybettiğinin değerini anlıyor. Kaybettiğinin değerini anladığında, her şey değişir. Ama yanılma. Bu sihir değil. Formül değil. Bu yokluk. Senin bıraktığın boşluk, şimdi ona acı veriyor. Sana çok acı veren aynı yer. Ama şimdi o hissediyor. Şimdi arıyor. Şimdi anlıyor. Ve tüm bunların güzel ve acımasız olan yanı ne biliyor musun? O geri döndüğünde, sen artık aynı kişi değilsin. Boşluk sana öğretti. Acı seni yeniden şekillendirdi. Sessizlik sana kendini başka bir şekilde görmeni sağladı. Carl Jung, insanların eskisi gibi olamayacağını söylerdi. İnsanlar dönüşür. Ve geri dönen, artık tanımadığı bir versiyonuna döner. Hiçbir şeyi kanıtlaması gerekmeyen bir kadın. Peşinden koşmayan, kırıntılar için yalvarmayan, En kötü şekilde öğrendiği şey, kaybolan şeyin özlendiğidir. Ve özlenen şey hakimdir. Ve sonra seçim senin olur. O peşinden koşar. Ama sen hala istiyor musun? Yoksa sessizliğin ortasında. Sonunda önce kendini istemeyi mi öğrendin? Önce kendini istemek, kulağa basit geliyor. Ama en zor kısmı da bu. Çünkü derinlerde, biz teslim olmayı öğrenerek büyüdük. Vermeyi, kanıtlamayı, ısrar etmeyi. Ama bir zaman gelir yorulursun. Birini tutmaya çalışırken kendini kaybetmekten yorulursun. Yeterli olmaya çalışırken kendini küçültmekten yorulursun. Ve işte o zaman, tam o zaman fark edersin. Bir erkeği tutan şey, seni kaybetme korkusu değildir. Senin artık onun için kendini kaybetmeyeceğinden emin olmasıdır. Carl Jung, gerçek özgürlük, gölgemizi kabul ettiğimizde gerçekleşir derdi. Ve senin gölgen, bu korkudur. Kaybolup onun seni özlemeyeceği korkusu. Yeterli olmama korkusu. Ama bu korkuyla yüzleştiğinde, hiçbir şey kanıtlamadan ortadan kaybolduğunda, onun kafasını meşgul eden boşluk haline gelirsin. Şüphe haline gelirsin. Gizem. Eksiklik. Ve inan bana, onun için daha umutsuz bir şey yok. Garantili olduğunu sandığı şeyi kaybettiğini fark etmekten daha. Ve en güzeline, hiçbir şey kaybetmedin. Kendini buldun. Kendini buldun ve bu olduğunda, oyun artık o kadar da önemli değil. Peşinden koşar mı? Koşar. Ortaya çıkar mı? Çıkar. Ama senin huzurun artık buna bağlı değil. Komik, o kadar çok görünmek istiyoruz ki, kendimizi görmeyi unutuyoruz. Onun bakışlarını o kadar çok kovalıyoruz ki, aynadaki yansımamızı kaybediyoruz. Ama yokluk, sessizlik, boşluk. Sana bunları geri veriyorlar. Sana her zaman ait olanı geri veriyorlar. Değerini, varlığını, kesinliğini. Carl Jung, dikkatini verdiğin şey büyür derdi. Onu beslemekle çok fazla zaman harcadın. Onun arzusunu, onun şüphelerini. Şimdi sıra sende. Çünkü bir erkeği görmezden gelmek, ceza değildir. Sonucudur. Onun sana hissettirdiklerinin yansımasıdır. En ironik olanı ne biliyor musun? O bunu ancak sen artık onun anlaması için yalvarmadığında, sen geri çekildiğinde, sen onu karanlıkta bıraktığında ve karanlıkta, kendini güçlü sananlar bile tökezler.
Ve bu tökezlemede, o peşinden koşmaya başlar. O tökezler ve işte o zaman anlar. Sen artık aynı yerde değilsin. Artık durup kırıntıları beklemiyorsun. Artık kolay değil. Ve onun en büyük korkusu doğrulanıyor. Sen kaybolmayı öğrendin. Özlenmeyi. Kendine yetmeyi. Ve bu, onun için dayanılmaz. Çünkü seni her zaman elinde tutan bir erkek, artık elinde olmadığında ne yapacağını bilemez. Senin bıraktığın boşluğu hisseder. Sessizliğinin yankısını, yokluğunun ağırlığını. Carl Jung, acı olmadan bilinç uyanışı olmaz derdi. Ve bu acı şimdi onun. Gece yarısı uyanıp senin nerede olduğunu merak ediyor. Eski konuşmaları tekrarlıyor. Kafasında senaryolar yaratıyor. Hissediyor. Kaybettiğini geri istiyor. Ama biliyorsun. Mesele sadece onun peşinden koşması değil. Mesele senin, sonunda koşmayı bırakman. Başkalarında kendini kaybetmeyi bırakmanla ilgili. Parçalar için yalvarmayı bırakmanla ilgili. Ve bu olduğunda, kendi değerini anladığında, artık hiçbir şeyi kanıtlaman gerekmez. Ne ona, ne de kimseye. Ve sonra sen kaybolursun. Ve o ortaya çıkar. Ve ortaya çıkar. Ama şimdi koşan sen değilsin. Sen izlersin. Karar verirsin. Seçim yaparsın. Çünkü ortadan kaybolman onun seni özlemesiyle ilgili değildi. Senin hatırlamanla ilgiliydi. Kimsenin yarısı olmak zorunda olmadığını, kendini açıklamak zorunda olmadığını, yalvarmak zorunda olmadığını. Sen ortadan kaybolursun ve o koşar. Ama en önemlisi bu süreçte kendini bulursun. Kendine bakarsın. Kendini seçersin. Ve belki, belki o geri döndüğünde artık istemiyorsun. Ya da belki onun gözlerine bakarsın. Ve ilk kez neyi hak ettiğini anlarsın. Çünkü derinlerde bu hiçbir zaman onunla ilgili değildi. Her zaman seninle ilgiliydi. Ve bu video sana anlamlı geldiyse, bu sözlerin senin sözlerin olduğunu hissettiysen, bu hikayenin senin hikayen olabileceğini hissettiysen, kanalımıza abone ol. Burada kimse sana peşinden koşmayı öğretmez. Burada durmayı öğreniriz. Gerekirse ortadan kaybolmayı, kendine yetmeyi ve sonunda, her zaman böyledir. Sen ortadan kaybolduğunda, senin olan peşinden gelir.